12 Eylül'den sonra hemen şöyle söyleyeyim, Kasım ya da Aralık ayında yazdığım bir yazıda dile getirmiştim. Kastedilen, yalnız kastedilen, altını düzelterek yani çizerek söyleyeyim ki kastedilen Atatürk'ün siyasi vasiyetidir. Yoksa Atatürk'ün şuna 5 lira verin, şuna 50 lira verin şeklindeki bir vasiyetinden söz etmiyorum.
Evet.
Evrakı mahsusa veya eski tabirle söylenirse evrakı metrukesinden bahsediyorum. Yani özel notları ve Cumhuriyet Devleti ile ilgili, geleceğiyle ilgili, Cumhuriyet Devleti'nin geleceğiyle ilgili neler yapılması gerektiği konusundaki görüşlerini not ettiği. Şimdi bu bilgilere nereden ulaşıldı? 1958 yılından itibaren bu bilinen bir olay. 1958 yılında Adnan Menderes, rahmetli Adnan Menderes bir konuşmasında çok önemli bir açıklama yaptı. Dedi ki, eğer isterseniz hilafeti de getirebiliriz dedi. Ve bundan sonradır ki zaten 27 Mayıs'a giden darbede en büyük etkenlerden biri de Menderes'in, rahmetli Menderes'in yaptığı bu açıklamaydı. Ve hatta ve hatta Adnan Menderes Türkiye'de laiklik konusundaki yasalarda da değişiklikler yapmayı planlıyordu. Bundan dolayı. Şimdi 1958'de başlayan 60-61 yıllarında da dile getirilmiş olan bir olaydı bu. Bunu ben keşfetmedim.
Evet.
Yani ben böyle şeyden ya da vahiy de gelmedi bana. Yani vahiy yoluyla değil.
Hı hı.
1960'larda bu çok konuşulan bir konuydu. Hatta ve hatta ben 1962-63 yıllarında genç bir yazar adayı olarak diyeyim, Doğan Avcıoğlu grubu içinde Yön dergisinde vesaire bu olaylar çok konuşulan olaylardı. Biliniyordu yani. Böyle bir tasavvuru olduğu Mustafa Kemal Paşa'nın böyle bir ileride yeniden bir hilafet kurulabilir şeklinde olduğu yönünde vardı. Bu da nereden çıkıyordu? Şundan dolayı 1924 yılında, 23 ve 24 yılında Türkiye'de hem cumhuriyet var hem hilafet var. Mustafa Kemal Paşa'nın mecliste yaptığı 1922 yılında yaptığı bir konuşmada saltanata hayır ama hilafeti korumak zorundayız diyor. Saltanat olmayacak, zaten saltanat olursa cumhuriyet olmaz. Dolayısıyla diyor ki hilafeti öven de büyük bir yazısı var. Ben bunu kendi eski Türkçe'den Türkçe'ye çevirterek 1980'de hem yayınladım hem de peşinden de bu açıklamayı yaptım. Dedim ki Mustafa Kemal Paşa'nın Nutuk'ta da belirtilen Ve bir projesi var. Hilafet yönünde bir projesi var. Ancak Mustafa Kemal Paşa diyor ki bu hilafet babadan oğula intikalen gelen saltanat tarzında bir hilafet olamaz diyor. Ve ekliyor. Bunların hepsini Nutuk'ta var. Nutuk'ta okuyabilirsiniz. Diyor ki bugün dünyada 3 Müslüman ülke var. Türkiye, Afganistan ve İran diyor. İleride bu sayı 40'a 50'ye çıkarsa bunlar kendi aralarında bir şura oluştururlar bu 50 ülke. Bu 50 ülkenin oluşturduğu şura da 5 ülkeyi daimi yönetici olarak seçer ve bunların büyük millet meclisleri rotasyon usulüyle hilafet makamını temsil ederler diyor. Projesi böyle. Şahısı değil yani bir şahıs halife olacak şeklinde değil.
Evet. Anladım.
Dolayısıyla ben de bunu yakın zamanlarda da 2009 ve 2006'da iki defa üst üste 10 Kasım'dan önce Türkiye'ye gelen İngiliz istihbaratçılar bu yönde açıklama yapınca ben de bunu tekrar gündeme getirdim. Olay bu.
Olay bu. Peki evet. Şunu da sormak istiyorum. Bu siyasi miras dediğimiz vasiyet. Evet. Gizlilik bu yıl kalkıyor sanıyorum ki. O 50. yılı olan Atatürk'ün ölümünün 50. yılı olan 1988'de 25 yıl daha gizlilik kararı alınmış ve bu yıl kaldırılıyor, değil mi?
Aynen, aynen hanımefendi öyle.
Doğru bilgi mi?
Evet. Bunu Kenan Evren'in emriyle 1988'de 25 yıl daha yasaklanması kararı çıkmış. Artık 75 yıl oluyor. Şurada 8-10 ay kaldı. 10 Kasım'dan sonra olması lazım. Şurada diyelim ki en fazla 10 ay var. Artık biraz sabredersek göreceğiz.
10 ay var.
75 yıl beklendi. Şimdi 10 ay kaldı yani.
Peki bu vasiyet açıklandığında 10 ay sonra bunları okuduğumuzda, bunlarla karşılaştığımızda değişen bir şey olur mu?
Evet.
Ne olur? Yer yerinden oynar mı? Nasıl görüyorsunuz?
Bakın oynar, oynar. Neden oynar? Şundan dolayı. Türkiye artık kendi ayakları üstünde durmaya başlamayı öğrenmek zorunda ve öğreniyor da. Çok da mutluyum ben bu bakımdan. Öğreniyor da. Ama Türkiye'nin yapması gereken daha büyük işler var. Dünya çapında yapması gereken büyük işler var. Bunların arasında İslam aleminde, tabii Sünni İslam'dan söz ediyoruz. İran bu işin dışındadır. Sünni İslam'da liderlik Türkiye'dedir. Bakın deniyor ki, hep ben bunu söylediğim zaman bana hep şu söyleniyor. Efendim hilafet kaldırıldı. Yahu hilafet kaldırılmış değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda Cumhuriyet Meclisi Abdülmecit Efendi'ye bir görev vermiş. Verdiği görev, siz demişler halife oluyorsunuz.
Abdülmecid Efendi halife olmuş. Daha sonra da kendisine verilen halifelik unvanı gene meclis kararıyla kaldırılmış. Yani kaldırılan halifelik unvanı, Abdülmecid'e verilmiş olan halifelik unvanı. Bu bir. İkincisi ilga edildi diyorlar. İlga edilen de Şeriye Bakanlığı, yani şeriatla yönetilme konusu ilga edilmiştir. Yoksa halifelik alınmış bir ünvan, halifelik alınmış, hilafet olduğu yerde duruyor. Hilafeti devredebilmeniz için, hilafeti mülga edebilmeniz için öncelikle hilafetin biat yoluyla bir başka kişiye devri gerekir. Bu devir yapılırken de bu biat törenine 2000 ulemanın gelmesi gerekiyor. Bu da yetmiyor, elinizdeki bütün kutsal emanetleri de o yeni halife olan kişiye biat yoluyla verilmesi gerekiyor. Ortada halife yok. Kim biat edecek? Bütün kutsal emanetler Türkiye'nin elinde. Hilafet de şu anda benim daha evvel de söylediğim gibi Büyük Millet Meclisi'nin şahsında mündemiç duruyor. Olay bu.
Peki daha önce Kenan Evren ve Turgut Özal sanıyorum görmüş mü bunları?
Evet.
Bu vasiyeti gören iki kişi mi var sadece?
Evet, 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 evet. Fakat Kenan Evren'le benim bir tartışmam oldu televizyonda, canlı yayında. O dedi ki ben dedi gördüm, okudum, 400 sayfa kadar notlar var dedi. Zaten vasiyet derken kastedilen böyle hani altında damga pulu olan imza mühürlü bir olaydan söz etmiyoruz.
Şahsi bir takım notlar mı bunlar?
Evet, notlar halinde. Hı hı. Bunları dedi ben gördüm, okudum dedi. Mustafa Kemal dedi, Paşa dedi, Atatürk dedi. Bir Fransız gazeteci hanımla bir gece geçirmiş dedi. Onları yazmış dedi. Şimdi bunu deyince benim de tepem attı biraz, kızdım <laughs> yani. Ya dedim yani bir hanımla bir gece geçirilir de 400 sayfa ne yazılır? Bu bir. İkincisi Mustafa Kemal oturup böyle geceli ben dün geceyi Fransız Georgette'le geçirdim diye yazı mı yazıyor yani?
Hı hı.
Böyle şey abukluk olur mu? Böyle bir abuk bir şey olmaz. Dedim, o kızdı Kenan Evren. Fakat yani ben de tutamadım kendimi.
Evet.
Dedim ki ya Kama Sutra bile 90 sayfa yani. 400 sayfa ne yazılır yani? Dolayısıyladır ki Kenan Evren bunları okudu, gördü ve 25 sene daha yasak koydurdu. Durum bu. O zaman bana dedi ki ben sizi mahkemeye vereceğim. Verseydi. Mahkemeye vermedi.
Neden peki o zaman okunmasını mı istemediler?
Hazır Türkiye'de hanımefendi şöyle bir durum var.
Yani bunun konuşulmasını mı istemediler?
Hep birileri çıkarlar. Türkiye şuna hazır, buna hazır değil diye karar verirler. Dolayısıyla Türkiye neye hazır, neye hazır olmadığını böylece yetkili ağızlardan öğrenmiş oluruz. Türkiye'de yıllar ve yıllar efendim Komünist Partisi'ne hazır değil henüz dediler. Sonradan Komünist Partisi artık Aziz Basmacı'nın eline düştü nihayet yani.
Komik hallere geldi. İşte bugün de dünyada Komünist Partisi falan kalmadı. Ama hep birileri çıkar Türkiye'de, efendim memleket buna hazır, hayır memleket buna hazır değil diye karar verirler. İşte bu karar da böyle. Memleket henüz bunlara hazır değil dendi ve Kenan Evren de bunu yasakladı.
Artık memleket bunlara hazır mı diye sorayım o zaman size.
Evet, çok güzel. Ben de diyorum ki artık Türkiye sadece ve sadece bunlara hazır değil, çok daha büyük olaylara da hazır hale geliyor.
Mesela
Gelecek ve gelmek zorunda. Gelmediği takdirde Türkiye dağılır.
ne gibi olaylardan bahsediyorsunuz? Daha büyük olaylar derken?
Yani dünya siyasetinde yer almak. <clears throat> Dünyada siyaseti belirleyen devletler arasına katılabilmek. Bunda Türkiye'nin hakkıdır bu üstelik yani. Türkiye dünyada siyasetin belirlendiği arenada, siyaset arenasında dünyadaki siyaseti belirleyen güçlerden biri olmak zorundadır. Birleşmiş Milletler'de 5 daimi üye var. Niye 6 daimi üye olmasın? Türkiye niye olmasın? Orada Müslümanlar yok.
Evet. Peki.
O 5 üyeden hiçbiri Müslüman değil. Dünyada da 1,5 milyara yakın Müslüman var. Eğer bir hilafet gibi bir kurum Mustafa Kemal'in öngördüğü şekilde yerleştirilir, kurulabilirse Türkiye'de göreceksiniz Birleşmiş Milletler'de <clears throat> 6. daimi üye olabilir.